Evet, bu bayramda istediğimiz sayıları yakalayamadık. E, tabii bunun çok farklı sebepleri var. En büyük sebeplerinden bir tanesi havaların çok sıcak seyrediyor olması. E, termal bölgeler tabii sıcak havalara çok e, tercih edilemiyor. İnsanların sahillere akın etmiş olması e, mantıklı, doğru. E, yalnız burada benim özellikle Denizli hemşerilerimize bir e, çağrım olacak. Eğer kabul görürlerse de mutlu olurum. E, Denizli halkı Pamukkale'yi biraz küsmüş e, gözüküyor. Yani Pamukkale'yi çok e, tercih edilemiyor. Termal bölgeler arasında en kaliteli hizmetlerin sunulduğu, ekonomik anlamda da en ekonomik olduğu bölge Karahayıt bölgesidir, Pamukkale bölgesidir. O anlamda hani tercihlerini hem bütçelerini düşünmesi anlamında hem yol masrafları anlamında biraz daha yüzlerini Pamukkale'ye, Karahayıt bölgesindeki otellere çevirirlerse mutlu olacaklarını hem madden ve manen hem ve hizmet kalitesi anlamında mutlu olacaklarına inanıyorum. Onun için bütün Denizlileri özellikle bu yaz sezonunda e, tesislerimizde ağırlamak istiyoruz. Denizlileri bekliyoruz efendim.